Merhaba, bugün sizler çakma Windows 7 kuracağız arkadaşlar. Hani şunları kurmuştuk ya sizlerle birlikte arkadaşlar. O yüzden şimdi bir de onunkini indiriyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Ay billahi. Windows 7. Arkadaşlar o uygulama şurada çıkıyor bu. Bir o uygulama bu. Arkadaşlar bu uygulamanın bu Windows 7 silimetör. Arkadaşlar uygulamada böyle var arkadaşlar, sıkıntı var ama sizin onu da kur. Kendine göstereceğim. Şuna bastık, sonra şuna bastık. Burada sıkıntı var diyelim. Şuradaki küçük, bakın küçük kare var ya, ona bastık ve ileri buna bastık arkadaşlar. Bakın burada diske seçili ama bir şey var. Burada ve geçtik. Ay, burada bekliyoruz. Yine başlayacak bilgisayar. Biliyorsunuz oradaki sıkıntı atlattık işte arkadaşlar. Biz her şeyi atlattık. Bilgisayar yine başlıyor. İşte burada kullanıcı adım. Benim adım Kerem, o yüzden Kerem nasılsınız? Herkes kendi adını yazsın buraya. Ve geldi.
Arkadaşlar bir tane daha uygulama incelemesi yapalım. Bugün 3 video gelecek sizin sayesinde. Şimdi oyun videosu geliyor. Hadi bugün.